Herkese merhaba. Bugün piyasanın düşüşü hakkında konuşacağız. Şu an piyasa çok düşmüş seviyede ama bence yine bitmiş bir şey yok. Çünkü ben kripto piyasasına girdiğim zaman Bitcoin on bin dolar, Ethereum ise üç yüz dört yüz dolar seviyelerindeydi. Bu nedenle şu an korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Korkacağım nokta ise Bitcoin'in beş bin ila bin dolar seviyelerine gelmesi. Bu seviyelere gelirse zaten büyük bir ekonomik burhan yaşanmıştır. Fakat şunu da unutmayalım. Bitcoin Covid on dokuz döneminde yukarı yönlü hareket etti. Yani insanların üretimde olmadığı, eve kapandığı dönemde buradan şu çıkarılabilir. Başka bir kriz zamanında Bitcoin tekrardan yükselişe geçmek için yatırımcının ilgisini çekebilir. Bir diğer önemli husus da Bitcoin'in özündeki felsefe, yani merkeziyetsizlik. Bizi sürekli bunaltan, kontrol eden ve ekonomik refahımıza karışan bir devlet organizmasına karşı bireylerin kendi merkeziyetsiz alanlarını yaratması Bitcoin'in özündeki felsefe bu. Bundan dolayı da yüzde altmış yetmiş değer kaybetmiş kripto para piyasasına yatırım yapmaya devam ediyorum. Evet, piyasada bazı can sıkıcı olaylar, piyasa belirleyiciler var. Fakat bunun da sonu gelecektir elbet. Daha fazla yatırımcı girmesiyle, daha fazla büyük gücün girmesiyle piyasa daha belirginleşecek ve projelerin batışını umursamadan devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Elon Musk gibi veya Jeff Bezos gibi büyük iş adamlarının artık devlet organizmasında, devletin kontrolünde bir iş modelini yürütmeyeceğini, merkeziyetsiz bir felsefi sistemi benimseyeceğini zaten çok açık bir şekilde belirtmişler. Ve bir diğer konumuz ise piyasa bilinmezi oynar noktası. Piyasa tahmin edilebilir hareketler içerseydi birçoğumuz milyoner olacaktı. Mutlu son hemen gerçekleşecekti. Fakat sizde hep bir şüphe uyandıracaktı. Onca senelerce babanız, dedeniz, siz çalıştınız, başaramadınız ama elli bin liralık shitcoin'e para yatırdınız ve milyoner oldunuz. Ama asıl keyif ve mantıklı gelen belirli sürelerle projelere yatırım yapıp inceleyip ve hatta bu piyasaya bir şeyler kattığınız zaman piyasa sizi ödüllendirdiği takdirde bir anda shitcoin'e attığınız paranın sizi milyoner yapmasından çok daha keyif alacaksınız. Yani bir şeyler kazanmak istiyorsanız bir şeyler vermelisiniz. Sürekli yanlış projelere para yatırıp düşünmeden, piyasayı nasıl analiz edeceğinizi bilmeden, yanlışları gözden geçirmeden batıyorsanız artık bir şeyleri düşünmenin zamanı gelmiştir. Ayı piyasası gerçekten çok öğretici bir piyasa.
Yani ayı piyasasında öğrenmediğiniz takdirde hiçbir zaman öğrenemezsiniz. Bu nedenle kriptonun felsefesini, ne anlattığını ve neye işe yaradığını öğrenmenizi ve araştırmanızı tavsiye ediyorum. Zaten en önemli şey de bu. Araştırmak, öğrenmek ve ne işe yaradığını, ne hizmet verdiğini anlamak. Bunları yaptığınız takdirde zaten yatırımlarınız, yatırım yapmanız daha keyifli hale gelecektir. Son olarak da her kriz bir fırsat yaratır. O yüzden ben krizleri, fiyat düşüşlerini değerlendirmeye devam edeceğim. Her hafta eklemeler yapıyorum. Eklemeleri yapmaya da devam edeceğim. Ta ki Bitcoin kırk bin doları aşana kadar, kırk bin dolardan sonra artık kar satışları yapmaya başlayacağımı söyleyebilirim. Çünkü benim yatırım stratejim her zaman yüzde on, yüzde on şeklinde ilerliyor. Alım stratejim de öyle. Çünkü bir anda toplu alım yaparsanız elinizde hiçbir şey kalmaz. Bu sefer de düşük fiyattan alamazsınız. O yüzden yüzde on, yüzde on her zaman benim yatırım stratejim budur. Ama tabii ki her videomda belirttiğim üzere bunlar sadece benim şahsi düşüncelerim ve şahsi bilgilerim. Hiçbir yatırım tavsiyesi içermiyor. Son olarak da herkese iyi günler diliyorum.